Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıskanç anne sendromundan bahsedeceğim. Gelişimini sağlıklı bir şekilde ilerleten çocuk üç yaşına geldiğinde yavaş yavaş anneden ayrışmaya başlar. Kendi tuvaletini yapabilecek, kendi yemeğini yiyebilecek kadar gelişmiştir. Dolayısıyla anneye fiziksel bağımlılığı azalmaya başlamıştır. Bu sürecin sağlıklı devam edilmesi için de anne çocuğun bu ayrışmasını kabullenmelidir. Bu ayrışma çocuğun geleceği için çok kritiktir. Çocuğun yaşı ilerledikçe annenin çocuğu hala bir uzantısı gibi görmesi çocukta bazı problemler yaratır. Örneğin okula başladığında annesinden ayrılmamak için okula gitmek istemez ya da gittiğinde ağlar. Çocuğa karşı bağımlılığını bırakamayan anneler bunu çocuklarının tüm hayatına yayabilir. Bu çocuklarının büyüdüğünü kabul edemeyen annelerde de görülebilir. Çocuğuna karşı patolojik bir sevgi besleyebilirler de. İki türlü de problem çıkabilir fakat biz bu patolojik sevgiden bahsedeceğiz. Kıskanç anne sendromu, yani bir diğer adıyla Jocasta kompleksi bazı araştırmalarda aşık anne sendromu olarak da geçer. Annenin oğluna karşı aşırı bağlılık, hastalık derecesinde duygu yoğunluğu ve bağımlılık hissetmesi olarak tanımlanır. Anne oğlunu adeta kendi eşiymiş gibi görür, kıskanır ve öyle davranır. Çoğu insan için anneler çocuklarına olan sevgisi dünyanın en büyük ve en özel sevgisidir. Fakat kıskanç anne sendromunda ele aldığımız sevgi daha çok patolojik bir sevgi ifade eder. Dolayısıyla oğlunun hayatında çok fazla yer alan, çocuklarını çok seven her annede bu sendrom vardır denemez. Bunun tespitini bir ruh sağlığı uzmanının yapması en doğru olanıdır. Freud'un Oedipus kompleksi çoğu kişi tarafından bilinir. Jocasta kompleksi de aslında Oedipus kompleksinin diğer yüzüdür. Oedipus bilmeyenler için erkek çocuğunun anneye aşık olması, Elektra kompleksi ise kız çocuğunun babaya aşık olması diye özetlenebilir. Ülkemizde annelerin erkek çocuklarına daha yoğun ve aşırı sevgisi çok daha anormal karşılanmadığından Jocasta kompleksi Oedipus kompleksine nazaran fazla bilinmemektedir. Fakat bilinmemesine rağmen aslında toplumumuzda sıklıkla karşılaştığımız gelin kayınvalide problemlerinin temelinde bu sendromu görebiliriz. Kıskanç anne sendromu yaşayan anneler oğullarının özellikle karşı cins ile iletişim ve etkileşiminden rahatsız olur. Buna müdahalelerde bulunurlar. Bir nevi kendi cinsiyetinden olan tüm insanlardan oğullarını sakınmaya, kaçırmaya, kıskanmaya başlar.
Diğer kadınlarla oğlu için adeta bir rekabete girerler. Özellikle eş seçimi, evlilik gibi konulara müdahil olurlar. Onlardan bu konu hakkında şu sözleri duymak mümkündür. Ben oğlumu kimseye vermem, benim oğlumu paylaşamam ben onu hiç kimseyle ya da evlendiklerinde gelinleri için sen oğlumu benden çaldın gibi cümleler kurarlar. Oğlunu kendisine ait bir şeymiş gibi gören anne elbette ki oğlunun çalındığını düşündüğü kadına karşı öfke beslemeye, ondan uzaklaştırmaya çalışacaktır. Bu bağımlılığa yıllarca maruz kalmış oğul da bireyselleşme sürecini doğru tamamlayamadığı için annesinin davranışlarını belki normal karşılayacak, belki de eşine karşı olumsuz davranış sergileyecektir. Ki toplumumuzda bunu çokça görmekteyiz. Jocasta sendromu yaşayan evdeki kadın figürü olan anne bu figürü başka bir kadına devretmekte zorlanır. Tıpkı eşinin hayatındaki kadın olduğu gibi oğlunun da kafasındaki kadın figürü olarak kalmayı ister. Bu istekle beraber oğluna da bir eşe davrandığı gibi davranır. Bu patolojik olarak nitelendirdiğimiz davranışlara annenin oğluna sürekli ve aşırı fiziksel teması, örneğin hem çocukluk hem yetişkinlik döneminde çocuğunu aşırı şekilde öpmesi, kucağına yatırmak istemesi, sürekli sarılması, oğluyla uyumak istemesi gibi fiziksel temaslar, annenin oğlunu kadınlardan uzak tutmak istemesi, ayırmaya çalışması ya da bu tarz iletişimlerine müdahalesi, örneğin evlendirmek istememe, geline karşı öfke, eşiyle boşanması için çaba gösterme, evlenen oğlu ve gelini arasında yatmak istemesi, oğlu evlendikten sonra sürekli onlarda kalmaya gitmesi ya da oğlunu kendi evinde kalmaya zorlaması gibi. Annenin torunuyla olan ilişkisinde anormallik, örneğin torununu kendi çocuğu gibi görmesi, onu emzirmek istemesi, anneden koparmaya çalışması, çocuğa anne hakkında olumsuz düşünceler aşılama, çocuğu kendi çocuğu gibi sahiplenme, çocuğa kendi için anne dedirtme çabası. Annenin sürekli olarak oğlunun ihtiyaçlarını karşılama çabası. Örneğin evli olduğu halde yemek yapıp getirme, oğlunun çamaşırlarını eve götürüp yıkama gibi davranışlar örnek verilebilir. Peki neden bazı anneler bu sendromu yaşar konusunu ele alalım. Bu sendromu yaşama sebepleri, eşin erken vefatı, ilişkideki rollerin yerine getiremeyen ya da yetersiz getiren eş, çocuklukta baba figürünün yetersizliği, yetişkinlikte eşin yetersiz olarak görülmesi, soyadı devam ettirecek ve toplumda kadına statü kazandıracak erkek çocuk ile ilgili yoğun kaygılar, eş tarafından terk edilmek gibi konular bu süreci tetikleyebilir. Psikanalize göre özellikle baba ya da eşin kaybı ve yetersizliğin bu duruma sebep olmasının nedeni Annenin koruyucu, kollayıcı bir erkek figürüne sahip olmaması ve bu rolleri en yakınındaki erkek olan oğluna yüklemesidir. Anne eşten karşılayamadığı sevgi, ilgi ve şefkati oğlundan beklemeye başlar ve eşin yerini doldurmasını umar. Sahip olduğu ihtiyaçların karşılanmasını ondan bekler. Kıskanç anne sendromu yaşayan annelerin erkek çocuklarında anneye benzer bir eş bulma çabası, partnerini annesiyle kıyaslama, anneden kopamama, eşi ve annesi arasında bir problem olduğunda haklılık fark etmeksizin annenin tarafını tutma, anneyi babadan kıskanma, babaya karşı bir öfke, annenin tüm ihtiyaçlarını devamlı olarak karşılama isteği, sürekli annesinin sözünü dinleme gibi davranışlar görülebilir. Hem annenin hem de etkilenmişse oğlunun bir psikolojik destek alması çok daha iyi olacaktır. Çünkü bu durum devam ettikçe oğlunun duygusal ilişkileri negatif hale dönüşebilir. Eğer evli ise evliliği problemli hale gelebilir, hatta boşanmaya kadar gidebilir. Hem annenin bu patolojik bağlılık yerine sağlıklı bir ilişki kurması için hem de yoğun bir ilgi ve baskı altında kalmaya alışkın erkek çocuğun bu baskıdan kurtulması için terapi alması önem arz eder. Oğlun hayatındaki kadın için bunun çok zorlayıcı bir durum olması da oldukça normaldir. Fakat unutulmamalıdır ki anne bu davranışları için suçlanmamalı, aşağılanmamalıdır. Çünkü bu davranışların altında bir sendrom yatmaktadır. Diğer bozukluklardaki gibi kontrolü sağlayamadığı duyguları yüzünden bu şekilde davranmaktadır. Önemli bir dipnot ise çocuklarımızı ne kadar sevsek de bu sevgiyi ifade etmenin bir sınırı olduğunu, onların da bir birey olduklarını, özgüvenli ve bağımsız yetişkinler olmaları için bizden ayrışmaları gerektiğini unutulmamalı ve hayatta elde edeceğimiz başarıları, ihtiyaçları ve istekleri onlardan ya da onların üzerinden sağlamaya çalışmamalıyız. Bugün sizlere kıskanç anne sendromundan bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.